Aleyna Tilki.
Vazgeçmem yine s**mekten, yüreğim ateşe döner sönmekten.
Bunları çok seviyorum.
Kazanamayan birileri tabi tabi kim s**iyor belli. Sana akıl daha yeni mi geldi, sözlerine koyup attığın o taşlar kafama değil bak s**me geldi. Sabah olunca çık gel bekliyorum. De aşk var bir ben duyuyorum. Kalbimde taşla yapamam biliyorum. Bir gün bir çılgınlık edip seni s**tiğimi söylesem, alay edip güler misin, yoksa sen de s**er misin?
Seni siktiğimi.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sen keşke desen bana ya. Çaresiz kalbim.
Bak bak dur. Sahibini çağıralım mı? Dur görüntülü arayacağım. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun Oğuz'um?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ee, bir yayına gelsene, sana bir şey izleteceğim.
Yayına geleyim.
Yani telefondan aç.
Ha dur. Dur geliyorum.
Tamam aç, açınca ara beni.
Tam yukarı kaydırıyorum hadi.
Tamam.
<laughs> Yukarı kaydırıyor.
<chuckles> Yukarı
<laughs> Çok güzel denk geldi. <laughs> Şok olacak şimdi. <laughs>
Acaba haberi var mıdır böyle şeylere?
Yoktur lan, hiç, hiç sosyal medyayla işi yok. Dur.
Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sen keşke desen bana ya.
Dur. Girsin de bir yayına. Bekleyelim bir on saniye. Tepkisini çok merak ediyorum. Girmiştir herhalde ya. Oğuz burada mısın? Oğuz Berkay Fidan. Burada da herhalde. Açıyorum Oğuz. Dinle, senin şarkıyı dinliyoruz. Efkar yaptık.
Çaresiz kalbim, tek suçum s**mekti. Ayrılık bedeli.
<laughs> Düşünsene abi, şarkı çıkartıyorsun. Bir tek kelime.
Çaresiz kalbim, tek suçum s**mekti. Ayrılık.
Dur, dur, İzledim mi bakayım.
<laughs>
Oğlum bu ne ya?
Reis suçun buysa cehen, cezan cehennem olsun ya, sıkıntı yok.
Sen şey biliyor musun?
Ne?
Olmuyorsa sabunla dene.
<laughs> Cuma doksanlar var. Cuma doksanlar var, gel.
Tamam tamam haberleşiriz. Görüşürüz, iyi yayınlar.
Sağ ol, öptüm, hadi görüşürüz.
Bedeli. Hiç kimseyi sevmemek var, ölüp de hiç görmemek var.
Bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile katlanmam. Seni zulümleri yakar geçerim. Yok ki başka hiç kimsem.
Abi şey değil mi lan, arabada bir çarşı yapılıyor, bir şeyler yapıyordu böyle. O kız değil mi?
Yok
Falan yapıyordu.
yok yok bana ne hallerdeyim bir bilsen. Bir sor sor bana, seni seviyorum canım desem. Çok zor zor bana.
Sen, ben, bir de bebek. Nerede bu para, kim verecek? Aç, kapat gözlerini, daha iyi anlasın beni.
Hiçbir şeye değişmem, aşkla bakan gözlerini. En son anımda bile söylemeliyim sevgimi. Can yakan gözlerini bak sevmeye geldim.
Bütün AK Partili sanatçıları koymuşlar ha.
Sen kim usanır? Tadına doyum olmaz. Hangi gönül uslanır? Ah, senle oyun olmaz.
Güzel video. Teşekkür ederiz.